Selam millet, dersime hoş geldiniz. Irmak Aras ben. Bugün artık logaritmayı ufak ufak sonlandırıyoruz. Son başlığımız logaritmada sıralama. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane kuralımız var. İlki ne diyor bir bakalım. Eğer tabanlarınız aynı ve birden büyükse üst kısma bakarak normal sıralama yapacağız. Ne demek istiyorum? Bakın tabanlarım aynı. Logaritma üç tabanında ikisi de. Ve tabanımız birden büyük. En önemli kısım bu. Tabanlarınız aynı fakat aynı olması yetmiyor. Birden büyük mü yoksa birden küçük mü? Bu bizim e, kuralımızı direkt etkileyecek olan bilgi. Tabanımız birden büyükse şu kısım bakın beş ikiden büyük olduğu için logaritma üç tabanında beş de logaritma üç tabanının ikiden büyük. Yani sanki beş ile ikiyi sıralarmış gibi sıraladık. beş ikiden büyük olduğu için bu kısım daha büyük oldu. Peki tabanlar aynı fakat sıfır ile bir arasındaysa, yani bir basit kesir görüntüsü varsa her kesirde e, sanki sıfır bir arasındaymış gibi algılamayın. Bileşik kesirler sıfır bir arasına düşmez. Onu bir daha hatırlatalım. Tabanlar aynı ve sıfır ile bir arasındaysa bakın tabanlarım aynı sıfır bir arasında, çünkü bu bir basit kesir, oradan anlıyorum. Üst kısmı büyük olan logaritma daha küçük olur. Yani burada tam tersi sıralama yapıyorsunuz. Bakın normalde yedinin beşten daha büyük olduğunu biliyoruz ama burada yediyi kullanan logaritma ne olmuş? Daha küçüğe dönüşmüş. Tam tersi sıralıyoruz yani, öyle söyleyelim. Mesela şu kısımları sıralamam gerekseydi olduğu gibi sıralayacaktım. beş büyüktür iki diyecektim. Eğer bu kısımları sıralamam gerekseydi yönü ters çevirerek sıralamam gerekecek. Tabanınız birden küçükse bu kısımları, üst kısımları sıralarken ne yapacaksınız? Tam tersi yön çevireceksiniz. yedi yön işaretini değiştiriyorsunuz. Şu şekilde olur diyeceğiz. Şimdi mesela burada bir sorumuz var. X, Y, Z'yi küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. Önce bakıyorum tabanlarım aynı formata dönüşür mü? Evet. beş var, yirmi beş var, yüz yirmi beş var tabanlarda. Buradaki yirmi beş ve yüz yirmi beşi beşin kuvvetlerine çevirebiliriz. İlk olarak onlarla bir başlayalım. Şurada yapılacak bir şey yok. Şunu devam ettiriyorum ben. Logaritma şunu beşin karesi olarak, e bunu da biraz düzenleyelim. on altıyı da ben dördün karesi olarak yazmak istedim. Bakın şu ikiler birbirini götürürse buradan logaritma beş tabanında dört gelir. yüz yirmi beşi logaritma beş tabanında üç, daha doğrusu beş üzeri üç şeklinde yazdık. iki yüz on altıda arkadaşlar hatırlayın altının üçüncü kuvvetiydi. Dolayısıyla kuvvetteki şu üçler öne geldiğinde birbirini götürecek. Logaritma beş tabanında altı. Elimizde beş tabanında, yani tabanı birden büyük olan üç tane logaritma var. Kural ne diyordu? Taban eğer birden büyükse direkt üst kısmı bakarak sıralayabiliriz. Dolayısıyla altı en büyük olduğu için en büyükleri z'dir. Sonra dört daha büyüktür. Dolayısıyla y geliyor. En küçükleri üçtür. O yüzden x. Bakın logaritma cinsinden de yazayım. Z'nin yerinde ne vardı arkadaşlar? Logaritma beş tabanında altı. Y'nin yerinde logaritma beş tabanında dört.
X'in yerinde logaritma beş tabanında üç vardı. Tabanlar aynı olduğu için altı, dördü üç ve üçü sıralar gibi bir sıralama yaptık. Bu arada o küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. Dolayısıyla ilk olarak küçüğü yazmamız gerekirdi. Yani x küçüktür y'den, o da küçüktür z'den. Küçükten büyüğe diyorsa önce en küçüğü yazmanız lazım. Benim gibi hata <laughs> yapmayın. Devam edeyim. Umarım anlaşılmıştır burası. Evet, bir sonraki. Şöyle arada çekimin kalitesini de kontrol edeyim. Tamam. Şimdi burada da arkadaşlar hemen ilk olarak şuna bakıyorum. Tabanlarımız bakın birbirlerine dönüşebilecek tabanlar. Burada şöyle yapabilirsiniz. Ben mesela bir bölü ikinin kuvvetleri şeklinde bunları düşüneceğim. Daha sanki kolay ilerleriz oradan. Ama isteyenler ikinin kuvvetlerini çevirerek ilk kurala göre de yapabilirdi. Gelin bir bölü ikiye göre bunları düzenleyelim. bir bölü ikinin karesidir bu. yirmi beşi de beşin karesi diye düzenlersek kuvvetteki ikiler giderse logaritma bir bölü iki tabanında beş olur. Burada da logaritma bir bölü ikinin dördüncü kuvvetidir. Çünkü iki üzeri dörtten on altı gelmiş. seksen biri de üç üzeri dört yapalım ki şu dörtler birbirini götürsün. Logaritma bir bölü iki tabanında üç oldu. sekiz ikinin üçüncü kuvveti olduğu için burada da bir bölü ikinin üçüncü kuvveti var. altmış dörtte dördün üçüncü kuvveti. Şunlar mesela niye iki üzeri altı yapmadım burada? Kuvvetler birbirini rahat götürsün diye dört üzeri üç yaptım. Logaritma bir bölü iki tabanında dört. Tabanlarımız aynı oldu mu? Evet oldu. Artık o zaman sıralama yapabilirim. Fakat taban birden küçük olduğu için sıralarken buradaki adamları tam tersi sıralar gibi sıralıyorsun. Yani normalde e, küçükten büyüğe doğru sıralayın diyor. Bakın en küçüklerinin şu olmasını beklerken burada tam tersi en büyük olan şu arkadaş beni en küçüğe götürüyor. Yani logaritma bir bölü iki tabanında beş en küçükleridir. Sonra logaritma bir bölü iki tabanında dört. En büyükleri bir bölü iki tabanında üç oldu. Dolayısıyla bu x'e eşitti. Şu arkadaş z'ye, şu arkadaş y'ye eşitti diyeceğiz. Ne yaptık? Bakın en sonu bir daha söyleyelim. Normalde eğer taban birden büyük olsaydı şu vatandaş en büyük olduğu için logaritma olarak da en büyük budur derdik. Taban birden küçük olduğunda rasyonel sayılardaki gibi tam tersi bir sıralama var. Burası büyükken logaritma tam tersi neye dönüşüyor? En küçük değere dönüşüyor diyeceğiz. Ters bir ilişki söz konusu. Bakın bir nottan bahsetmişiz. Ona da bakalım. Eğer diyor ki tabanlar eşit değilse, her zaman tabanları bu şekilde eşitlemeyebiliriz belki. Tabanlar eşit değilse, bu arada ben burada soruyu önceden ne kadar yer ayırmalıyım diye bakarken <laughs> çözmüşüm. Hemen onu şöyle bir kopya çekmeyelim, silelim, beraber düşünelim.
Tabanlar eğer eşit değilse logaritmaların hangi iki ardışık sayı arası olduğuna mutlaka bakmalısınız. Yani bu şekilde de sorularınız gelecek. Önce bir elimizi alıştıralım. Yani bu bir soru değil de uygulamasını görelim. Notun uygulamasına bakacağız burada. Mesela sen logaritma iki tabanında kırk beşin hangi iki sayı arasında düştüğünü kontrol ediyorsun. Yani yaklaşık değerine bakıyorsun. Buradaki kırk beşi baz alıyoruz arkadaşlar. iki tabanında kırk beş. Buraları da logaritma iki tabanında yazıyorum. Aynı tabanda çalışalım. Şimdi kırk beşten küçük bir sayı yazacağım buraya. Ama öyle bir şey yazalım ki ikinin de kuvvetine dönüşebilsin. Ve kırk beşe en yakın. Buraya ne yazabilirim o zaman? Mesela on altı da yazabilirim ama on altı yerine buna daha yakın olan kim var? kırk beşten küçük olan otuz iki var. O yüzden buraya otuz iki yazıyorum. kırk beşten bir sonraki ikinin kuvveti de ne var? altmış dört var. Buraya yüz yirmi sekiz de yazabilirdim ama altmış dört daha yakın. O yüzden en yakınları hep yazıyorsunuz. otuz iki iki üzeri beştir. Yani şöyle oluyor. Bu ikiler giderse buradan direkt beş geliyor bakın. Logaritma iki tabanında kırk beş. altmış dört yerine iki üzeri altı dersek şunlar birbirini götürür. Buradan da ne kalır? altı kalır. Bakın bizim logaritmamız beş ile altı arasında bir değermiş. Yani yaklaşık olarak beş küsür bir şey. beş virgül bir şey. Küsuratı da çok önemli değil bizim için. Bu böyle. Bu bilgiyi nerede kullanacağız? Gelin şimdi ona bakalım. Şöyle görüntümüz bulanıklaştı galiba biraz. Hemen bir müdahalede bulundum. Umarım ben anlatırken tekrar bozulmaz. Fark etmiyorum çünkü. Ee, bakalım. Şimdi bakın mesela burada. Yani sıralamada iki dikkat edeceğiniz yer var. Tabanlar aynı mı değil mi? Burada tabanlarımız aynı değil. Birbirlerine dönüşebilecek tabanlar bile değil. O halde benim burada sıralama yaparken kullanacağım bilgi az önce yaptığımız not. Yaklaşık değer hesabı. Şu vatandaşın hangi iki ardışık iki sayı arasında olduğuna bakacağız. Bu hangi ardışık iki sayı arasında? Bu hangi ardışık iki sayı arasında? Burada da birazcık işi kısaltalım. Ya da ilk örnekler, hemen çok kısa kısa geçmeyeyim. Şimdi beş tabanında bir şeyler yazacağız yine. Buraya da beş tabanında yazacağız. Burada iki var. beşin kuvvetlerini düşünüyorsunuz. Yani beş üzeri birler, beş üzeri ikiler, beş üzeri üçler tabana göre gidiyoruz. Ben buraya beş üzeri bir yazabilir miyim? beş üzeri bir beş yapar. Olmaz. O zaman buraya beş üzeri sıfır yazarım. beş üzeri sıfırdan ne buluruz? bir buluruz. Buraya da ne yazalım? beş üzeri bir yazalım. Çünkü ardışık olacak bakın. Bu beş üzeri sıfır ise bu beş üzeri bir olmak zorunda. Yani aslında burada bu beşler birbirini götürdüğünde bir buluyorsunuz. Şu bizim A değerimiz. Burada da zaten beşler birbirini götürdüğünde sıfır kalıyor diyebilirsin. Ya da beş üzeri sıfırdan bir geliyor. Üst kısım bir olduğunda da sonuç sıfır oluyordu. Ya da buraya bir bulduğun için burası hemen sıfır diyebilirsin. Ardışık olacaklar. A'nın değeri sıfır ile bir arasında. Geldim B'ye.
Logaritma dört tabanında on beş. Logaritma dört tabanında, logaritma dört tabanında. on beşten sonra gelen dördün tam kuvvetinde kim var? on altı var. Burada daha rahat görmeniz için ben üslü sayı şeklinde yazmıştım. on beşten önce dördün kuvvetlerinde ne var? Bakın bu dördün nesi? Karesi. Bu dördün karesi ise bundan geriye gelirsen dördün birinci kuvveti olur. Bunlar birbirini götürdü bir. Bu zaten B'ye eşit. Bunun da bu birbirini götürdü. Geriye kuvvetten kalan iki oldu. C için de benzer bir şey yapalım. yedi tabanında elli beş. yedinin kuvvetlerinde elli beşe yaklaşmaya çalışıyoruz. elli beş. Mesela yedinin karesinden ne var? Bir öncekinde kırk dokuz var. E, bu yedinin karesi ise bakın şuradan yedi üzeri ikiden şu yediler gider. Buradan iki kalıyorsa hiç burayı düşünmene gerek yok. Bir sonraki de emin ol bunun bir fazlasından üç gelir. Bunlar ardışık çıkmak zorunda çünkü kural bu. Hemen bir baktım küçükten büyüğe sıralı diyor. Yani önce en küçüğü yaz diyor. E bu iki küsür, bu bir küsür, bu sıfır küsür bir şey. En küçükleri o zaman A. Bir küsür olduğu için B, en büyükleri iki küsür olduğu için C'dir diyoruz. A küçüktür B, o da küçüktür C. En büyükleri C'ymiş. Geldim alttaki soruma. Kontrol edeyim görüntümü. Herhalde iyi gibi. Alttaki örneğimiz arkadaşlar. Şöyle bir baktım örneğime. Şimdi ilk olarak neler yapabiliriz? Mesela ters çevirme yapabilirsiniz. Ters çevirdiğinizde eşitsizlik yön değiştiriyor diye bir kuralımız vardı. Soruyu oradan düşünebilirsiniz. Ama ben özellikle ters çevirmek istemiyorum. Niye istemiyorum? Tabanlarım şu an bakın aynı. Gerçi ters çevirdiğimizde de aynı kalacak ama hiç çevirmeye gerek yok. Aklınıza şu gelsin. Hani rasyonel sayılarda sıralama bilgimizi bir kullanalım. Rasyonel sayılarda sıralama yaparken mesela ne oluyordu? Ee, alt taraf eğer büyükse oradaki rasyonel sayı ne oluyordu? Daha da küçük oluyordu. Üst taraflar eşit olduğunda. O bilgiyle de çözebilirsiniz. Ama hocam ben oradan çok karıştırırım diyorsan gelin ters çevirelim. Şu arkadaşı ters çeviriyorsun. Ters çevirmeden kastı bunu yukarı bir aşağıya alacağız. Yani logaritma üç tabanında x bölü bir oldu. O birin zaten etkisi yok. O yüzden yazmıyorum. Bunu ters çevirdiğinde logaritma üç tabanında y bölü bir oldu. Ters çeviriyorsun. Logaritma üç tabanında z bölü bir. Ters çevirme yaparsanız eşitsizlikte yön değişikliği olur. Yani şu şekilde dönüştü. Alttaki birlerin bir önemi yok. Dediğim gibi formaliteden yazdım. Onları sileyim. Daha rahat görelim. Şimdi bundan sonrasında tabanınız bakın birden büyük ve eşit. E, kural ne diyordu? Taban eğer birden büyükse üst kısımları olduğu gibi sıralıyorsun diyordu. O halde x büyüktür, y büyüktür, z. Eğer taban küçük olsaydı, birden küçük olsaydı bunları sıralarken eşitsizliğin yönü değişerek sıralanacaktı. Bir daha hatırlatalım. Bu soruda böyle.
Geldim son sayfaya. <laughs> Burada da birazcık deneme yapmışım. Hemen kopyaları şöyle kopya demeyelim de kontrollerimizi silelim. Geldim şöyle. Hı, tamam. Bir kontrol edeyim sorunun bulanıklığı. Okey. Şimdi burada da özellikle arkadaşlar M E P'te bu tarz bir soru vardı. Hani bu tarz sorularda nasıl düşünmemiz gerektiğiyle alakalı bir tane örneğimiz bulunsun. Bakın demiş ki bunun değerinin tam kısmı kaçtır demiş. Tam kısmını arıyorsak mesela şuradan bir küçük bir örnek göstermeye çalışayım önce. Bakın biz burada mesela ne dedik? B bir ile iki arasındadır demiştik. Yani B bir küsür bir şeydir. Küsuratını bilmiyoruz. İşte bunun yaklaşık değerinin tam kısmını soruyor. Mesela burada benim tam kısmım kaçtır? birdir. Bunun gibi bir soru aslında. Şimdi bu mantıkla sorumuza bir göz atalım. Dolayısıyla ilk olarak bunun gene yaklaşık değerini düşünmek gerekiyor. Şu şekilde yazdım. Burada e, onun kuvvetleri üzerinden düşünmek lazım. Çünkü bu arkadaşı hani tabanınız on olduğu için siz de onun kuvvetleri üzerinden düşüneceksiniz. Onun kuvvetlerini de yazarken bakın şuradan biraz yardım alacağız. Bundan daha küçük olan bir sayı arıyoruz. E bundan daha küçük sayı benim ilk aklıma şu gelir. Bakın binde bir. Bu binde üç. Daha küçüğü binde bir. Daha büyüğünü yazacaksak yüzde bir yazarım. Hem yazdığım şey şundan küçüklük büyüklük şartını sağlamış oluyor. Hem de bu yazdığınız sayılar onun kuvvetlerine dönüşebiliyor. Aslında az önce yaptığımız mantıkla aynı şeyleri yapıyoruz ama buradaki sayı virgüllü olduğu için biraz daha belki karışık gelmiş olabilir. Şimdi bu arkadaşı ben her virgüllü sayı onun negatif kuvvetlerine dönüşür. bir, iki, üç tane basamak var. O yüzden on üzeri eksi üç olur. Burası bizim aradığımız yer zaten. Bir daha yazmayayım. Şu logaritma on üzeri iki basamak olduğu için eksi iki olur. Buradaki on bunu götürür. Buradaki on bunu götürür. Yani senin değerin eksi üç ile eksi iki arasında bir değer. Eksi üç eksi iki arasındaysa eksi iki küsürdür yaklaşık olarak. Bunun tam kısmını sormuş. Tam kısmı da kaçtır arkadaşlar? Eksi ikidir diyeceğiz. M E P'te de böyle bir soru gördüm. Hoşuma gitti. Paylaşmak istedim. Logaritmada sıralama, yaklaşık değer bunlardan ibaret arkadaşlar. Umarım faydası dokunur. Artık bir sonraki başlıklarımızda dizilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.